Kağıthane'de yaşayan 75 yaşındaki Kamile Kömür altına çevirdiği tüm birikimini kaybolmasın diye banka kasasına koymuştu. Ancak korktuğu şey orada başına geldi. İddiasına göre çocuklarına bırakmak için sakladığı altınları banka kasasında sahtesiyle değiştirilmişti. İşte o skandal iddianın ayrıntıları.
Ben gecekonduda da oturdum, çatıda da oturdum ama bir iğnem kaybolmadı. Ama bankada kayboldu.
İddiasına göre 1,5 milyon liralık altını banka kasasında sahteleriyle değiştirildi.
Elindeki bütün altınların sahte olduğunu beyan ediyor. Biz inanamıyoruz.
75 yaşındaki Kamile Kömür'ün yıllardır biriktirdiği altınları Gültepe'de bir bankanın kasasındaydı. Başına geleni torununun düğünü için bir bilekliğini alıp taktığında anladı.
Nasıl anladınız onu?
Bileklerim böyle kaşıntıya başladı. Bir de böyle kenarları şey etmiş gibiydi, anahtarlı.
O kuyumcu bilekliğin sahte olduğunu söyleyince Kamile Kömür bankaya gitti, kasayı açtı, bütün altınları alıp yeniden kuyumcunun yanına döndü.
Kuyumcu böyle yüzüme yukarı baktı. Dedi ki bu sahte. Buradan boca dibine kadar her kuyumcuya girdim. Hepsi sahte dedi.
Aile banka görevlisinden şüpheleniyor.
Kasayı nasıl açtınız? Yan yana mı açıyorsunuz?
O açıyor, ben geride duruyorum. Üstteki şeyi de çekiyor çekmeceyi. Gir diye çıkıyor yan tarafa.
Peki siz anahtarı ona mı veriyordunuz?
Alıyor elimden alıyor. İkisi olmadan açılmıyor diye. İkisini de takıya da açıyor. Tek açılmıyor.
Polise gidip şikayetçi oldular. İddiaların hedefindeki banka şubesindense açıklama yok.
Dalga mı geçiyorsunuz dedim. Siz bir yaşlı kadını almışsınız dedim. Güvenlik görevlisi kasayı kendisi açacak. Kendisi kapatacak. Sonra bizden bunun hiçbir sorumluluğumuz yok diyeceksiniz dedim. Kadını yaşlı bulup aciz mi buldunuz dedim.
Ne olduğunu biliyorsunuz.